Savunmak, insanlığı savunmaktır.
Kahramanmaraş'ta sivil toplum kuruluşları, İsrail'in Gazze'deki saldırılarını protesto etmek amacıyla bir araya geldi.
Siyonistlerin saldırıları sebebiyle bugüne kadar yüz binlerce
Kahramanmaraş Platformu tarafından düzenlenen etkinlikte Filistin halkına destek mesajları verildi.
Özgür Filistin! Nehirden denize, özgür Filistin!
Platform Sözcüsü Adnan Alagöz, yaptığı açıklamada İsrail ordusunun ABD desteğiyle gerçekleştirdiği saldırılarda 400'ün üzerinde Filistinlinin hayatını kaybettiğini belirtti. Alagöz, “Bu zulüm karşısında yalnızca Kahramanmaraş'ta değil, Türkiye'nin birçok ilinde benzer eylemler yapılıyor. Ancak bu yeterli değil. Tüm İslam ülkelerinin ve milletlerinin birlik olup harekete geçmesi gerekiyor. Güçlerimizi birleştirirsek bu zulmün üstesinden gelebiliriz” dedi.
Evet, bugün sahurdan itibaren yine İsrail ordusu Amerika'nın da desteğiyle maalesef Filistinli 400'ün üzerinde kardeşimizi şehit ettiler. Ve bundan sonra da duracak gibi değiller. Dolayısıyla sadece Kahramanmaraş sivil toplum kuruluşları değil, bugün Türkiye'nin birçok ilinde de bu tür eylemler gerçekleşiyor. Aslında bunlar da yeterli mi değil ama bugün artık gücümüz buna yetiyor. Ama bunun ötesinde tüm İslam ülkeleri, tüm İslam milletleri hep beraber aslında ayağa kalkmak gerekiyor. Aksi halde bu zulümle baş etmek çok zor. Onun için biz diyoruz ki buradan tüm dünyaya seslenmek istiyoruz. Biraz önce de seslendik ve herkesin ayağa kalkması gerekiyor. Tüm İslam ümmetinin ayağa kalkması gerekiyor. Aksi halde yani bu kadar büyük bir güçle mücadele etmek gerçekten çok zor. Sonuçta ne kadar yürüsek de haykırsak da maalesef bu zulmü durduramıyoruz. Ama gücümüzü birleştirirsek, tüm İslam ülkeleri olarak güçlerimizi birleştirirsek inşallah bu zulmün de üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Ben buradaki tüm katılan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Özgür Filistin!